Düşük puanlı yemek. Tamam amına koyayım.
Yarrağı yedik. Dayı en düşük waffle'ı söylesene bak. Ya en düşük waffle'ı söyle ya en düşük Adana'yı söyle. Et söylersen yarrağı yersin. Bence et söyleme.
Sen biliyor musun? Bu 4 kere yaptım bunu. Dördüncüde ağır ishal oldum.
Biliyorum biliyorum, benim yayında. Benim yayında.
Ha sende mi ya? Sana mı gelmiş?
Benim yayında anlattın. Bana gelip anlattın sen bunu.
Dayı çok korkunç. Yani etten kaçınmak lazım. Ben söyleyeceğim, bekleyin. Puanları söyleyeceğim.
Hamburger söyle dayı. İyi, hamburger çok kötü oğlum. Yumurta tadı madı geliyor. Yarrağı yer.
Hamburgerden zehirlenmiştim. Gabran Mix'ten neyden zehirlendim?
Evet, hiç aklınız yok. Bu saatte yemek söyletiyorsunuz. İki de tavuk döner söyletseniz de altıda yeşil yeşil sıçsın amına koyayım. Bir sabredin. 600 olduğu an yemek gece 2'de kilitleyeceksin.
Dayı tavuk döner.
Tavuk döner dürümü bir yiyecek.
Tavuk döner.
Yeşil yeşil sıçar bir hafta. Bak direkt zehirlenirsin gece 2'de tavuk dönerle. Hadi 700 abone olsun, tavuk döner olsun ama gece 2.
Bakıyorum.
Adam öldürmeye çalışmıyoruz. Pardon ya biraz.
Dayı 1 puan buldum. İlk kez hayatımda 1 puan buldum.
Siktir. Neci dayı?
İlk kez hayatımda 1 puan buldum. Hatay. Hatay döner yapıyor. Hatay usulü yapıyor.
Oo çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Hatay soslu, sadece salça basacak değil mi?
Çok iyi. Çok iyi.
Böyle.
Sadece salça basacak kanka. Tavuk döneri sabah saat 10'da dizmiş.
Ekrana vereyim hatta.
Çürümüş öyle kupkuru.
İsmini özellikle vermeyeceğim ki geçen sefer sorun yaşadık isimden dolayı. Gerçi yorumdan bulurlar da.
Maydanoz dönerden döner yemeyin chat. Ben de ayrıca bir söyleyeyim de.
Ben de Sneaks Up'tan da bir şey almayın. Ben de onu söyleyeyim. Hiçbir şey almayın. Var mı dayı başka sevmediğim marka? Bir marka kötüleyelim durduk yere. Sneaks Up'tan bir yarrak almayın asla.
O kadar ya maydanoz döner.
Başka Sneaks Up niye? Rumi'ye hediye aldım. Converse ayakkabı hediye aldım Rumi'ye. Geldi. Bunun numarası bana olmaz dedi. Ayakkabıyı çıkarmadık kutudan. Geri o kutuyla geri yolladım. Almadılar kullanılmış diye. Büyük çakallık, anladın mı? Kutu açılmadı ki. Rumi'ye kendim sürpriz yaptım. Bu numara büyük bana dedi. Olmaz dedi. Geri yolladım. Ve giyilmişten dolayı giyildi denip şey yapmadılar. Rumi'nin ise insan karısının ayak numarasını bilir.
Evet.
Ama ben hata yapmışım. Bu kadar basit. İtopya'da yapıyor aynısını. <laughs> <laughs> Ya dayı beni bunlarla vuramazsınız. Ben o adam değilim. Beni bu şey dramasında da İtopya savunuyorlar zannettiler. Hayır. Ben Yılmaz abiyi savunuyordum orada. Şakirt Yılmaz abiye şey yapmıştı. Göz göre göre Yılmaz abinin desteğini, ona zor zamandaki yardımını es geçmişti. Yoksa İtopya savunduğum yoktu yani. Ha sponsorum, severim. Bana çok destekleri var. Ama oradaki mesele Yılmaz abinin hakkına girmesiydi durduk yere. Ya dayı Bir çok düşük ya. Şuradan açayım.
Dayı söyleyeceğim, dayı söyleyeceğim. 1 puan. Bir de sen niye yemek sepeti kullanıyorsun dayı?
Dayı 1,5 metrelik şeyleri var. Dürümleri var.
Oy, Allah aşkına söyle.
1,5 metre nasıl olabilir ya? Oğlum 1,5 metrelik nasıl olabilir lan? Çift namlulu İskenderun usulü Hatay döner. Oğlum ya İskenderun usulü ya Hatay usulü olmuyor mu?
İki tür yok mu harbi Hatay'da bu muhabbetin ya?
Çift namlulu İskenderun usulü Hatay döner ne amına koyayım?
Birinde BİM salçası kullanıyor.
150 santim.
Birinde 101. Dayı hadi şöyle gelsin ya. Bak iştahım açıldı hadi. Ya ama bak şimdi baktığın zaman tavuk döner çok riskli değil mi kanka?
Skin the color of bark.
Yarra yersin puan 1.
Clothes smelling like trees, digging muffled from our
Bak direkt zehirler. Tavuk zehirlenmesi de en çok koyan.
Gerildim ya. Ben ama sözümde dururum dayı. Bir yarra ağzımıza alacağız gibi ya.
Söyle o zaman dayı.
Sen de söyleyeceksin ama benle.
Ne?
Sen de orada en düş...
Ben yeni yemek yedim.
Ya amına korum ya.
Tamam bekle bakıyorum. Tamam sakin ol.
Ne var?
Hadi bakacağım sakin ol. Bekle giriyorum. Da yarra yedik ya. Kanka burada kesin en kötüsü düşünüyorum. Kanka burada Suriyeli dönerciler var hocam.
<laughs> Yok o zaman seni dur riske atmayayım.
Hocam Suriyeli el bombalı döner geliyor ama yok oğlum yok dur bir sürü yapacağım.
Seni riske atmayayım. Seninkini şöyle yapalım. Seninkini de senin sabatonda yapalım.
Dur değerlendirme. Bakayım çok kötü değilse hallederim. Dur en çok değerlendirilen en çok değerlendirilenler.
Bir bak oku.
Dur lan teslimat restoran puanı. Ha, tersten açacağım bekle.
Bir şey sorabilir miyim?
İneyim öyle söyle.
47 değerlendirmede 1-0 almak zor değil mi?
Sor. Kanka o yüzden çok şaşırdım. Ben de mesela en düşüğe geldim kanka. Kebapçı var. 3.3 puanı var. Tavuk döner dürüm, max karışık ızgara, Hatay usulü tavuk döner 50 gram. Kanka 50 gram.
50 gram değildir.
<laughs> Ananı Allah çarpsın 50 gram.
Yo yo 500 gramdır.
50 gram Hatay usulü tavuk döner.
500 değil lan bir dakika. Oğlum 50 olamaz.
50 gram.
200 gram falandır. Nasıl 50 gram?
50 gram. Kur'an çarpsın. 50 gram Hatay usulü tavuk döner.
50 gram nasıl olabilir <laughs> amına koyayım? Benim bu söylediğimde çift namlulu da yarı 500 gram tavuk eti var.
Vallahi 50 gram. Kanka o çok büyük onu söyleme.
1,5 metre. <laughs>
Dayı onu söyleme. Normal dürüm söyle. Ziyan olacak yazık.
1,5 metre söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar yarrağı yedik. Çift namlulu İskenderun usulü Hatay döner. Yanında da patates kızartması var. İçecek var. Oğlum içecek içecek yazıyor. İçecek ne? La içecek ne? İçecek. Rastgele. Rus ruleti. Söylüyorum.
Hadi geçmiş olsun. Ben söylemiyorum. 50 gram tavuk döner almıyor.
Tamam. Söyleme, boşuna gitmesin paran. Ve 400 lira bu arada.
3.3 zaten.
1,5 metre 400 lira nasıl bir fiyat? Patates kızartması ve içecek. 400 lira.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu dükkandan bunu ilk söyleyen kişi muhtemelen sensin kanka. Bak bu ne menüsü biliyor musun? Kaç gram döner koyuyorlardı?
Ne?
500 gram mı?
Yarım kilo döner, tavuk döner var içinde. Dediğine göre.
Enayinin biri. Bak bu adam zaten ufacık döner asıyor kanka. Enayinin biri sipariş versin de dükkanı kapatalım menüsü bu.
Hı.
Adam 500 gramı falan kalmıştır. Kitleyecek, yollayacak sana, haberin olsun. Kuş kadar takıyordur bu adam tavuk döneri. Puana bak 1. Bak 500 gram çıkmaya da bilir ha. Gelir 300 gram koyar. 300 gram kalmıştır.
Dayı çok korkunç olacak Cavs.
Dayı çok güleceğiz ama. En fazla ölürsün.
Söylerim.
Hadi bakalım. Hepsini yiyecek misin?
Söyledim.
Hepsini yiyeceksin böyle.
Hepsi niye? Dayı geçen <laughs> ben <laughs>
Hepsini dayı. Nimet amına. Aa yuh. Artık kardeşlerim vazgeçiyor.
1,5 metre amına koydum.
Lan Filistin'de adamlar.
1,5.
Filistin'de su bulamıyorlar. Su bulamıyorlar.
<laughs> Filistin diyor, Afrika.
Hiç. Filistin'de de öyle bomba yiyorlar.
Afrika.
Hiç umurumda değil kardeşim valla.
Afrika.
Hiç umurumda değil kardeşim. Hiç. Chat haksız mıyım ya? Nimet. Nimet kanka. Ziyan edeceksin. Ben böyle şeylerde çok hassasım.
Oğlum söyledim, söylemesi yok, bitti. Artık geçti.
<laughs> Dayı. Dayı.
1,5 metre çift namlulu <laughs> İskenderun usulü Hatay döner. Yanında patates kızartması artı içecek. İçecek ne? Rastgele mi dayı içecek?
Dayı. Dayı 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 dayı. Şey, senin kulaklığının markası ne?
Ha.
Mikrofonu var mı kulaklığının?
Var.
Siparişi almaya giderken kulaklığı taksana. Şey, mikrofonu takıp OBS'e versene, bir duyalım kuryeyi. Bu amına kodumun ayısı kimmiş tavırlarına girecek mi?
<laughs> Ama şey ki ödedim ya.
Ne?
Direkt verip gidecek.
Ha.
Online ödediğim için verip gidecek. Muhabbete girmeyiz muhtemelen. Ama aç dersen açarım.
Yok o kadar olmasın o zaman. Ödeyecek, öderken hani o kurye postan çekerken 30 saniyelik arada bir sıkıldığı için muhabbet kurar ya.
Hı hı.
O muhabbeti yakalamak istedim de yok. Teta ananı sikeyim seni.
Oğlum tavuk daha tehlikeli değil mi? Et söylemeyelim dedik, tavuk söyledik.
Tavuk çok tehlikeli. Hele bu saatte tavuk çok tehlikeli. Akşam saat 7'den sonra tavuk döner yenmez kanka. İkinci posta döner takıyorlarsa yersin. Ama sabah saat 12'de 11'de takılmış döneri yiyeceksin şimdi. 11 saattir asfaltı, tozu, toprağı, ustanın terini içine çekmiş, harmanlanmış. Belki de çürümüş tavuk.
Ben niye yemek yedim lan şu an? Ananı sikim ben.
Sen mal <laughs> kanka. Kanka sen mal.
Aa. Yemek söylerken yemek yedim mal gibi. Lan harbi benim kafa gidik ya dayı.
Dayı vallahi taktik yapıyorsun.
ADHD'yi sınırda yaşıyorum ya.
Vallahi sen makaradan yapıyorsun. Hiç yeme bizi. Döneri yememek için girdiğin hallere bak, yakışmadı dayı.
Dayı sistem şu zaten. Düşük puanlı sipariş hepsini yemiyorsun. Harbi ama koca bir ısırık alıp çiğneyip yutmak zorundasın. Bir kere yemin ederim bok geldi dayı, bok. Ve ishal etmedi o bok. Boklu cağ kebabı geldi dayı. Lan bok, ciddi bok kokuyordu ya dayı. Böyle acayip ilginç. Evet arkadaşlar. Geliyorum hemen. Geliyorum.
Aha geldi.
Yarrağı yedik. Geliyorum. Geldim.
Sıkıntısız görünüyor.
Hadi bakalım hocam.
Şimdi bir sıkıntı görünmüyor poşette moşette. <coughs> Geliyor mu cevap sesim?
Geliyor kanka.
Heh.
Hadi bakalım.
Çekelim.
Selam YouTube.
Selamlar YouTube, bugün en düşük puanlı yerden. Bunu döndürmüyorum adresim adresim görünmesin diye. Bunu komple çıkaralım. Şimdi bunu direkt yırtmayalım. Bunun anasını sikmeseler olmaz değil mi?
Dayı o nasıl paket dayı amına koyayım. Sardılar mı onu piton gibi.
Dayı bunu... Bu arada ne söylediğimi söyleyeyim. 1,5 metre çift namlulu İskender'in usulü Hatay döner. Patates kızartması içecek.
İçecek belirsiz opsiyonu.
Ben bunu açıyorum ya normal. Evet, ilk içeceği çıkarıyoruz.
<laughs> O ne?
İçecek. İçecek.
Tamam da ne dayı o?
Ha?
<laughs> O ne amına koyayım?
İçecek. Bakacağız. İçecek. Bir biliyorsun değil mi buranın puanı? Daha önce birlik bir yerden söylemedik. Önce yemeği mi çıkarayım? Bu ne?
Ne var ki başka?
Oğlum bu ne? La bu ne?
Dayı 1,5 metreyi nasıl sığdırdılar merak ediyorum çok ya.
<laughs> Dayı.
Tek parçamı kesmeden.
Bu nasıl zurna dürüm? 1,5 arkadaşlar, bir en düşük puanlı restoranın en pahalı şeyini söyledik, tamam mı?
Ananı sikeyim yılan gibi.
En pahalı ürününü söyledik. Çıkmıyor bu arada. Oğlum su içinde su. Niye? Su içinde dayı.
Dayı sos o sos.
La su içinde. Sarı torbada geldi <laughs> ananı sikeyim.
<laughs> Dayı. <laughs> Kimse fırladı da.
Ağzı nerede bunun? Ananı sikeyim. Bir puanlı yerden sipariş verirsen olan bu, yani bu olur.
Dayı bir uzatsana onu ya. Şöyle bir açsana.
Abi Ehvenishers videoları YouTube'den yok oldu, geri yükleyecek misin ya da açacak mısın acaba?
Ananı avradını sikeyim. Oğlum bak makarasız.
Dayı o can iksiri zehirlenince iç onu.
Oğlum. Bu ne, ananı sikeceğim, bu ne?
Birader bu ne? Bu plastik yırtılmıyor da bu. Oğlum bu salak mı bunlar?
Ama 1,5 metre harbiden.
Ulaştım, ulaştım. Allah belamı versin ulaştım. Dur. Arkadaşlar.
<chuckles>
Canlı canlı bir dakika.
Bayağı kalınmış.
Amını ırzını sikeceğim dur. Bir puanlı yerden söyledik.
<chuckles>
Çift namlulu 1,5 metre inceleyeceğiz. Direkt ısırmayacağım.
Onun diğer tarafını da açman lazım dayı o zaman. Çift namluysa olay o gibi.
Direkt ısırmayacağım. Ha? Çift namluysa ne gibi?
Çift namlu ya. Diğer tarafını da açman lazım. İkili böyle katlayıp ısırman lazım.
Sen ısırırsın dayı.
Olayı o.
Sen öyle ısırırsın. Ben buna çok...
Dayı onun olayı o. Çift namlu amına.
Sen öyle ısır.
Allah Allah.
Oğlum bu gerçekten buraya kadar geliyor ha. Ya burada
Ya o et var mı onun içinde orasında ucunda?
dayı et yok. İşin ilginci bak.
Nasıl et yok ya?
Bak. Eti gören var mı?
<chuckles> Onun neyini ısıracaksın dayı amına koyayım?
Eti gören var mı eti?
<chuckles>
Bu ne? Burasında bir şey var lan.
İnşallah mayonez var herhalde.
Oğlum ben bunu yersem dümdüz lavaş yemiş olacağım.
Dayı kopar orayı. Biraz geriden ısırırsın ya.
Şöyle yapacağım arkadaşlar. Dur. Şöyle planladım. Burayı kopar. Oğlum böyle bir şey hayatımda görmedim ha bu arada. Bu kaç kişiye yeter bu? Ananı avradını sikeyim. Gerçekten bak. Gram rol yapmıyorum. Gerçekten çok kötü kokuyor. Odan iğrenç kokuyor şu an. Dayı odayı kokatmadan bu işi hemen bitirmemiz lazım. Odayı kokutmadan. Ya yerlere falan döküldü. Rumi bunları ben bu çok kötü oldu her yer ya. Üf, anasını sikeceğim, bu parçalanıyor falan ya.
Dayı güzel bir ısırık alıp ananı al. Oha. <chuckles> Güzel, sıkıntı yok gibi.
Ay abartma nimet be.
Amına koyayım.
Nimet ya, bir problem. Sarı torbada da nimet gelmez ama ya.
O harbi PKK cesedi gibi amına.
İçecek dayı bir yudum iyi gider. Oğlum ilk defa böyle büyük bir şey yutuyor amına koyayım.
Oğlum bir şey çıktı bunun içinden ya.
Kemik mi çıktı?
İçinden harbi bir şey çıktı.
Ananı tavuğun kıkırdağı geldi ya.
Ananı sikeyim. Bu ne ya? Ananı sikeyim, bu ne ya? Evet arkadaşlar. <sighs> Bu okey değil mi? Bu...
Dayı içeceği de bir görseydik ya.
Tamam göstereceğim amanın.
Merak ettik.
Daha patates kızartması var. Hadi size bay bay deyin.
Ha. <laughs> Bu ne amına koyayım ya.
Skin the color of bark. Clothes smelling like
Bunu ailesine yollayalım.
Çok teşekkür ediyorum dayı.
my earth from
Evet, patates kızartmasına bakacağız şimdi.
Patatesi güzel yapmışlardır yani.
Şurası. Dayı Allah belamı versin, bu bile kötü kokuyor.
Makarnaya benziyor.
Patates kızartması kötü kokuyor. Patates kızartması kötü kokuyor.
Alo.
Aha.
Alo.
Nerede oturuyorsun sen İstanbul'da? Yuvarlak hesap söyle. Ama doğruyu söyle.
Sancaktepe diyeyim.
Anadolu tarafı yani.
Evet.
Orada ne vardı ya? Bu arada bana bayağı yakınsın. Takılalım seninle ama Cavs'ı çağırma, tamam mı?
Dayı yalan söyleme, böyle deyip ümitlendirme ya.
<chuckles> Atina'ya gideceğiz oğlum beraber. Neyse, işim hala devam ediyor. 11'den önce açmayın animeyi. Geleceğim sonra, hadi öpüyorum.
Ay be amına koyayım.
Bu harbi çok kötü. Bu harbi çok kötü.
Cavs sen önce kamera aç yavşak. Önce kamera aç, sözünü tut.
Tamam abi. Tamam abi.
Hadi geleceğim.
Bay bay abi. Eyvallah.
Bu harbi çok kötü. Bu harbi çok kötü.
Ah lan.
Bu harbi patates tavuktan kötü olabilir mi?
Patates tavuktan kötü olabilir mi?
Dayı ne var patates?
Allah bela. Bu harbi çok kötü.
Cav sen önce kamera aç yavşak. Önce kamera aç, sözünü tut.
Tamam abi. Tamam abi.
Hadi geleceğim.
Bay bay abi. Eyvallah.
Bu harbi çok kötü. Bu harbi çok kötü.
Oh lan.
Bu harbi patates tavuktan kötü olabilir mi? Patates tavuktan kötü olabilir mi?
Dayı ne var patates?
Allah belamı versin daha kötü. Bak onun hepsini yerim. Bunun hepsini yemem dayı.
Ne yapmış olabilirler lan patatese?
Dayı bilmiyorum. Buna bir şey damlamış üstüne bunun. Bunun üstüne bir şey damlamış dayı. Belamı versin daha kötü. Bak onun hepsini yerim. Bunun hepsini yemem dayı.
Ne yapmış olabilirler lan patatese?
Dayı bilmiyorum. Buna bir şey damlamış üstüne bunun. Bunun üstüne bir şey damlamış dayı.
Allah Allah.
Lan abartmıyorum vallahi daha kötü. YouTube thumbnail için boynuna dolayıp Sezer.
<laughs> Mantıklı da onu kimse yaptıramaz dayı yani öyle söyleyeyim.
Yeter. Bitti. Bitti arkadaşlar. En kötüsü değildi. En kötü ikinci seçiyorum. Bir ishal eden bir lokmayla ishal olacağımı sanmıyorum bunda. İçecek.
Dayı bir yudum.
Oğlum bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Ne bu?
Her aşk pozitif gibi.
İçecek yazmış lan. Ananı sikeyim. Duydunuz mu?
Güzel.
Bu ne lan?
Dayı güzel bir şeye de benziyor şimdi.
Vişneli kola gibi bir şey bu. Vişneli sodalı kola.
Asitli mi bir de? Vay aman.
Asitli. Asitli şu içtiğim şey. Kristal kolayı bilen var mı? Kristal kola. Yemin ederim kristal kola bu. Onun tadını biliyor musunuz? Kristal kola içiyorum şu an. Bu gazlı şerbet falan olabilir mi? Bu ne bu? Oğlum bu ne? Ne bu? Ne bu? Ne bu lan? Gazlı şerbet mi bu? Ne bu? Bu kötü değil. Ama hayatımda böyle bir şey içmedim hiç. Ben bir etrafı toparlayacağım.
Dayı şey miydi? Açık mıydı yoksa jelatini var mıydı kapağın?
Dayı içeceği grimi verelim, lazım olur can iksiri.
İşin ilginci doldurma ayran şişesi.
Vay amına koyayım. Nasıl yapmışlar?
Ayran şişesi içine şey yapmışlar. Ben bir burayı temizlemem lazım.
Biraz vakit alacak. Ya da Rumi bana yardımcı olur. Ben bunları kapının önüne bırakayım.
Tank getirmişler amına koyayım.
Neyi?
İçecek Tank hatırlıyor musun Tank'i? Tank değil miydi lan?
Link, Link miydi
Dayı, gazlı
Ne?
neydi amına?
tankte gaz var mıydı? Yoktu değil mi?
Yoktu. Yok.
Bu gazlı gibi ama.
Skin the color of bark.
Hala ücretsizken kanala abone olmayı unutmayın.
Close smell electric sticking up from our roots.